yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz sekiz Aydın Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Aydın Yayıncılık sayfa otuz sekiz Öğrendiklerimizi uygulayalım bir. Aşağıda karışık bir şekilde verilmiş mitoz evrelerin görsellerini gerçekleşme sırasına göre yazınız. Cevap beş bir üç altı iki dört yedi. İkinci iki N kırk altı kromozoma sahip olan insanın bir deri hücresinin art arda iki kez mitoz geçirdiğini düşünerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Kaç tane yeni deri hücresi oluşur? Cevap dört. B. Oluşan her bir hücrenin kromozom sayısı kaç olur? Neden? Cevap iki N kırk altı. Üçüncü yanda mitoz geçiren bir hücre ile ilgili verilen şemaya bakarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. A. Şekildeki hücre kaç kere mitoz geçirmiştir? Cevap iki. B. Bölünmeler sonucunda kaç tane yeni hücre oluşmuştur? Cevap dört. yedinci Sınıf Aydın Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa otuz sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.